Hilal yapalım.
Hoş geldiniz.
Nuray Hanım.
Merhaba. Hoş geldiniz gençler.
Siz de hoş geldiniz.
Bu ne ya? İzmir'den buraya geldiniz.
Yani başkanım öyle oldu. Şimdi başkanım ben her sene buraya doyduğum şehirden doğduğum şehre diye İstanbul'dan buraya gelirim. Bu benim 6. turum oluyor. Ben Gaziantep'liyim. Ali Bey Camisi'nde. Kütüğümüz mağarabaşı. <laughs> Ben 68 İstanbul'a transfer oldum.
Maşallah.
174 kez milli. 3 yıl arka arkaya yılın sporcu unvanını Gaziantep'e getirdim. Bu sene şöyle bir olay oldu. Kadın erkek eşitliğine dayalı bir şeyler yapalım dedim. Bisan benim sponsorum.
Hı.
İzmir'den, fabrikadan, işte Orçun Bey fabrika sahibi.
Hı hı.
Nuray Hanım'ı da yanımıza alaraktan kadın erkek Bisanlar, güçlü kadınlar, güçlü yarınlar diye bu sloganla Gaziantep'imize geldik. Sizler bizi karşıladınız. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Hoş sefa geldiniz.
Evet.
Doğduğunuz yere.
Doğduğum yer, evet.
Doyduğunuz yerden doğduğunuz yere.
Evet.
Evet, milli sporcumuz Cengiz Bey ve Nuray Hanım doyduğu yerden doğduğu yere doğru İzmir'den Gaziantep'e bisikletle geldiler. Hoş geldiler, sefa geldiler. Yaşının genç olmasına rağmen bu kadar uzun bir yolu kat etmesi gerçekten takdire şayan.
Yaş 68 başkanım, hiç şey yapmıyorum.
Değil mi? Biz saklamayalım mı?
<laughs> Saklamaya lüzum yok. Nuray Hanım da 48.
Yani yaş problem değil.
Bizde yaş problemi yok. <laughs>
Bu bir göstergesi aynı zamanda. Demek ki her yaşta spor yapılabiliyor, bisiklete binilebiliyor. Biz de sporcularımızı seviyoruz. Onlara her türlü fiziki imkan ve malzeme desteği sağlıyoruz. Ben de bisiklete biniyorum. Bisiklete binmeyi de seviyorum. Spor için mutlaka da binmek lazım. Aynı zamanda başarıyı da teşvik etmek adına 6 tane takdir belgesi alan her öğrenciye biz bisiklet hediye ediyoruz.
Ne güzel.
Şu ana kadar 20 bin tane bisikleti bu şekilde öğrencilerimize hediye ettik. Ve bu uygulamamızı inşallah devam ettireceğiz. Yani hedefimiz her yıl 10 bin tane bisikleti gençlerimize dağıtarak onları hem başarıyla başarılarını takdir etmek, ödüllendirmek hem de spora teşvik etmek.
İnşallah başkanım.
Aynı zamanda biz gençlerimize spor ayakkabısı dağıtıyoruz. Şu ana kadar 545 bin adet spor ayakkabısı dağıttık.
Süper, süper.
Forma dağıttık. Futbol topu, voleybol topu, basketbol topu dağıttık. Yine 190 tane halı saha yaptık. Tenis kortları yaptık, yapıyoruz. Yüzme havuzları yaptık, yapıyoruz. Yani sporu ve sporcuyu seviyoruz. Herkesi de spor yapmaya davet ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyorum hepinizi.
Hoş bulduk.
Başkanım ben Gaziantep'te yetişmiş, yani tekrar söylüyorum, 174 kez milli, 68, 69, 70 Türkiye'de yılın sporculuk unvanını almış bir Gaziantep'liyim. Gaziantep'ten neler çıkabilir? Burada işte antrenörünüz Yunus Terkin var. Yani şu gençlere imkanlar tanıdıktan sonra burada daha çok Cengizler çıkabilir. Artık bunlar sizlerin himayesinde olması lazım. Sizlerden bu fedakarlığı bekliyoruz. Ama Antepli de yani yarın kürsülerde olması gerekiyor. Çünkü bu bayrağı biz taşıdık. Bizden sonra taşıyacak arkadaşlar pek çıkmadı ama artık sizlerin sayesinde bundan sonra inşallah bu bayrağı taşısınlar, o kürsüye çıksınlar. Bunu ben sizden rica ediyorum.
İnşallah. Biz ümitliyiz. İnşallah gençlerimiz bunu başaracaklar.
İnşallah.
Değil mi gençler?
Yunus Aynen. Oldu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Peki ben de çok teşekkür ederim başkanım.
Böyle bir tur atalım mı?
Evet. Başkanım dönüşte İstanbul'la beraber dönelim.
Tamam.
10 etapta. <laughs>
Eyvallah.